Gördün değil mi Mustafa? Kaç saat oldu aşağı inen yok. Mercan orada ölüm döşeğinde yatay. Senin kardeşin aldı dulgarıyı koynuna sefa yapay. Ana! Benim kardeşim karısını koynuna alıp sefa yapma. Nefes Tahir'in kapısının önünde bekli. <laughs> Desene akıllandı da attı gariyi odadan. Ana yuh artık da. Hem de ne yu ana ya? Vallahi bu ağacın tutmayın beni. Yeter! Akıllandığı için değil ana. Karısından bile teselli bulmaya. bile ama vicdanı el vermediği için. Bizim beğenmediğimiz nefes niyet Tahir'in kapısının önünde bekliyor biliyor musun? Tahir Karadeniz olup, kendini boğmadan önce onu kurtarmak için benim. Benden o gariye alkış bekleme. O gari olmasaydı, benim oğlumun canı yanmayacaktı. O gari olmasaydı, benim evim başıma yıkılmayacaktı. Ama oldu ana! O gari oldu! İstemediğimiz kadın, Kamililere gelin oldu. Bizden oldu. Bizden olmadı. Bize yara oldu. Bize yara değil. Oğluna yara oldu o kız. O yara dersen oğlun kanar. Bir anla da bir anla. Hey, ana. Nefes. Tahir'e yara oldu mu? Oldu. Kalelilere gelin oldu mu? Oldu. Bitmiştir. O kalelilere gelin oldu diye... Mercan kendini astı. Yeter! <laughs> bir defa daha... ...benim kardeşimin canını acıtacak bir laf edersen... ...bak külahları çok fena değişiriz ana. Ben yeri gelmiş. Kardeşim için insanlığımdan vazgeçmişim. Sağ edilmem o ne? Mustafa'm. Sen Tahir'in başında oldukça onu kimseler yiyemez. Bağa ah! <laughs> evladımın düşmanıymış gibi davranmayın kesin. Sen de o zaman öyle davranma ana. <gülüyor> <gülüyor> Tamam. Bizim... ...asıl şimdi bir arada durmamız lazım. Kenetlenmemiz lazım. Ya bu Vedat denen gaybanı herifle... ...zaten güç bela uğraşıyoruz ya. Abi de Cemil çıktı ya. ya ama biz madem kalelileriz... ...kale gibi duracağız. Tahir'e ah demeyeceğiz. ama tütmeyeceğiz. Dumanımız çıkmayacak. Anladın mı anam? Sen Mercan abi. Amin. Amin. Amin.